Merhaba, hoş geldiniz değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Bizleri sorarsanız da evlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Dün öbür taraftaki kayıt koyduğum yerleri yerleştirdim. Bu yanına da koyuyorum da bu yanına da unum, ekmeğim var işte. Yine fazla kanepemiz şeyimiz var. <clears throat> Bura işte eskiden benim odamdı. Zaten Elmas'ın odası oldu sonra. Elmas eşyasını götürünce de ben bu fazlalıklarımı indirdim. Buraya ekmeğimi çektim. Şöyle şuraya sandığı koydum. Üstüne kuşları koydum. Kanepeleri şöyle koydum. Bir havalansın dedim. Hem altlarını süpürdüm her tarafını. Buralar birazcık alt olduğundan temelden bir de çişme patlayınca bayağı biraz çileğiyor tabanlardan. Taban evler. Elmalarımızı seçtim. Şöyle bu kadar elmamız kalmış. Allah'ım onu da yedirmek nasip etsin cümlemizle. Şu da bizim resim arkadaşlar. Önceden çekilmiş kuvatına. Şöyle penceremin önlerini sildim şuraları. Yeniden bir Fadimena çiçeğini kırdım tazeleşsin diye yeniden diktim arkadaşlar. Şöyle. Şuraları sildim. Pencerenin önünü şöyle. Makinemizin şu yanına çektim. Unumuzu böyle örttüm. İşte bir şeyler yapmaya uğraştım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Sizler ne iş gördünüz? Bugün ben bunlarla uğraştım arkadaşlar. Ekmek sulayacağım. Bir de evimi süpüreyim, odayı bir diye. Şöyle yastığın yüzünü çıkarayım dedim. Çıkartmışsın yüzünü. Sonra bunu da sökmüşsün geri. Yüz diye. Onu dikeceğim. Ondan sonra el lafı dökülmesin buradayken. Şurada namazlığımı katladım koydum. Yine belki bir halı neyim atarım buralara. Şunu havlu kenarına çıkardım bunun. Şöyle. Bunun şuralarına boncuk takılıyordu. Şununkini takmamışsın. Şu tek kalmış. Ona şeyini takacağım, boncuğunu arkadaşlar. Şöyle. Önceden ördüydüm işte. Ta Hatice'ye örerken. Eskiden canım istiyordu el işine yapıyordum. Şimdi hiç yapamam arkadaşlar. Şunu da komşu istedi şöyle yelek modeli. Şu yakadan öreceğimiş. Bu karnabahar modeli de arkadaşlar. Önceden ördüydüm işte ben. Şimdi göz görmüyor. Ha, gözlük takınırsam yine örürüm de. Bir de şöyle yaka var. Dilim, baklava dilimi mi diyorlar buna da, ne bileyim bir şeydi ya. Şöyle fırfırlı kenarları da.
Bu iki modeli ona vereceğim. Kendine yelek örecek. Şu yakaya da lastik sıkı duruyor bu şeyi. Çit lastik mi diyorlar vallahi, ipine başlıyorum geri sokuyorum. 200 sıra gidince öyleydi herhalde, unutmuşsun da öyle yani ben zannedersem. Bunları da komşuya vereceğim. İşte biraz sandığımı iyileştirdim. <clears throat> Bunları da ona vereyim. Şunu da işte bir kaldığında ne zaman denk gelirse <coughs> yaparsam yapayım. Vallahi arkadaşlar havalar soğuk gittiğinden mi? Bayağı hastalanmıştım yine. Boğazım ağrıyor. Hafiften üşütmüştüm. Dünya şu yanını iyileştirdim. Hayat toparladım. Onu da ayakta duramadım. Yine benim topuk dikeni geldi. Bir arada geliyor niyeyse bazen. İnne de vurundum. Her şeysini de yaptım. Lastiğini de aldım. Yine de bir geçmedi. Bazen geliyor işte. Bugün de vallahi akşam orucu açınca 2 tane hap yuttum ağrı kesici. Ondan sonra teraviye gittim. Bugün biraz sesi yok ama sonraya çıkar mı bilmiyorum durdukça ayakta. Ayakta durdum mu fazla sevmez bilirsiniz zaten. Olanlar bilir. Şöyle de süpüreyim de. Ekmeğimi de sulayayım. Öğlen geçti arkadaşlar. Ben bu zamana kadar. Ta sabahla ahıra indiydim saat 7'de. 7'den belli buralarla aşağılarla uğraşıyorum işte. Bugün Ayşe var okulda. Hayır, aman Ayşe o evde okulda derim. Dilimiz alıştı okula gittiğine. Bugün pazar, Ayşe evde. Hayırlı pazarlarınız olsun. Hayırlı hafta sonlarınız olsun. Bizim mukabele cumartesi pazar yok. Hocamızın çocuğu var. Cumartesi pazar okumuyor. Zaten okuduk mu da 300 okuyor. O yüzden cumartesi pazar evdeyken dedim. Ayşe de yukarıları görürken buralar ne göre durayım. Yavaş yavaş temizlik yapılacak. Yukarılar, buralar ki bayağı bitti sayılır. Yukarılar kalıyor. Onlar da usul usul yapmaya çalışacak.
Şöyle de ekmeğimi sulayayım. Burada da 5-6 elma var. Onları da yine doğrayacağım. Olmayan, iyi olmayanlarını. Tek 2-3 sulayacağım arkadaşlar. Yine pidalı yok da. Fasulyeyle iyi gider bu. Bir de yeşillik ya da salata da yapar artık. Şöyle 3 tane sulayayım yeter. Telef olmasın. İnmiyor. Hatice'nin var mı ki? Hatice'ye de telefon açmadık, sormadık. Neyse 3 tane yeter. Ona da sorayım da sulayayım. Verdiydim telefonu sonra. Şöyle sulayalım. Abo. Yoruldum iyice arkadaşlar vallahi. 2 gündür hiç bir dakika duramıyorum. Bugün Murat da işe gitti. Hepsi bana kaldı ahır ne. Bazen yine o yardım ediyordu evde olunca. Hava da pek iyi değil ya. Yine de şöyle alışsın. Akşamüstü toplarım. Şu çiçeğimizi de koyalım da yerine. Ben çiçeği severim arkadaşlar. Atmaya kıyamıyorum. İki de bir atıyorlar. Ben de buraya getirdim koydum. Şöyle. Şu köşeye koyayım bari. O da orada dursun. Birini de şuraya koydum da. Alıyor alıyor parayı veriyor. Bu da Yılmaz doğum yapınca mı aldıydık ikizlerde herhalde. O da götürmemiş. Bunu da şuraya koyayım.
Şöyle o da orada dursun. Tamam. Arkadaşlar serayı söktü dün. Daha buralar böylece duruyor. Ağaçlar toplanacak. Ağaçların ayakları kurusun diye gitmedi, kaymadı, toplamadı. Laylonları serdiydik. Rüzgar geri topluyor. Rüzgar esiyor. Hava bulanık gördüğünüz gibi. Kış ayında mıyız, yaz ayında mıyız? Allah'ım büyük. Her şeyi kendi bilir. Şöyle terelerine tohum çıkarmaya başlamış gayrı. Söktürdüm ben de, zaten pek bir şey kalmadı içinde. Bunlar da dallarından ne yiyor şöyle. Terelerin dallarından yeniyor. Bu daha neymiş adam? Neymiş de çiçek açmış. Böyle. Şunlar da samırsağıydı. Gayrı buna bir cızıya dek getirecek. Bu samırsak kalacak burada. Biraz tere burada kaldı. Ispanağı sabahına ineklere yoldum verdim. Zaten upuzun uzadı. Şurayı da kar yağdığı gün kapıdan tarafı açık koymuştuk. Kapıyı örtmemiştik o gün serayı. Burayı da soğuk almış. Şöyle. Şuraya da bir domates ektiydim. Bunlar da yeni bitiyor ama açığa çıktı gayrı. Bilmiyorum, üstüne bir de şey gereyim. Laylon şöyle böyle dursun. Şuraya da yeniden tere ektim. İşte o günkü ektiğim. Biri büyürse yerik. Büyümezse ne yapayım? Şu seramı da soğuk aldı arkadaşlar, biberlerimi. Bayağı karartmış bazı yerlerini. Her tarafın değil de. Çadır çektim geri. Şöyle. Yeniden üstünü sabahına açıyorum, akşamına örtüyorum 2 gündür aldıktan geldi gayrı. İşte maydanoz tohum da çıkarır ama bir yandan da yiyor yine de. Daha çıtlık. İşte bu hayat böyle arkadaşlar. Koyun işi, koy hayatı. Koyda işler böyle. Ne iş bitiyor ne de aç diyenin hesabı. Her yerde bitmiyor ama bu koyunki de iyice bir çok. Bir yanına toplasam bir yanına çıkıyor. Bir yanına toplasam, dün hayata havluyu topladım. Bu geri ağaçlar çıktı. Kuyunun şuraları topladım, süpürdüm. Bugüne geri ora çıktı. Gayrı burayı da usul usul işe gitmediği gün kendimi toplayacak. Ben mi toplayacağım? Bilmiyorum. Şu oralara kara tohum ektiydim. Onlar bitti mi ki?
İki üç hava soğuk olalı ben de gitmiyorum bahçeye arkadaşlar, inmiyorum. Yeşilliğe de Ayşe gidip geliyordu. Nefesim daralıyor. Duyuyorsunuzdur soluğumu. Hastaladım mı daraltı geliyor bana. Hafiften grip gibi. Şuraya da şu diktiğim samırsak. Sizlerden diktiydim. Yeşil soğan. Kara tohum bitiyor. Kara tohum dediğim de kıska. Kıska olacak arkadaşlar bak. Topraktan görünmeye başlamış şöyle. Ha, bitiyor ama ot da iyi bitiyor onunla birlikte. Şu kadar diktim, ektim. Diktim, ektiydim. İşte bir yandan seraya ekerim, bir yandan buralara. Alışkanlık. Duramam. Üstüne de laylon attım şöyle dursun da. Azıcık havalar iyi oldu mu açarım. Yoncalar büyümeye başladı ama. Piknik yeri açılmaya başladı arkadaşlar. Şuradaki ıspanaklarımız neydi? Bayağı iyi oldu bunlar, iyi. Marul var. Roka atmış. Hepsinden karıştırmış Fuat yine. Ben burayı İstanbul'dayken ekmiş. İşte şey ettikçe yeni bitti sıcaktan. Marullar, tereler bayağı büyüyor. Orası şey deyince burayı yememize yeter. Şöyle. Bu da fındık mıymış? Neymiş ne bileyim. Ama kayısılar hep soğuk aldı arkadaşlar. Karardı kaldı bak. Şöyle. Nasip, nasip değilmiş demek ki. Allah'ım karellemiştir bir yerde bir nasibimizi. Şunlar da tereymiş. Bak buraya da atmış. Ben de iyi bakmayınca göremiyorum daha. Aralarında yeni gördüm. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İnşallah beğenirsiniz. Bir başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.